Herkese merhaba. Bugün dünyada yapılmış olan ilk erişteye, Girit Adası'nda bulunan canavarlara, esrarengiz bir firavun madalyonuna ve birçok inanılmaz keşfe bakacağız. Hadi başlayalım. Plüton hakkındaki gerçek. Astronomik keşifler söz konusu olduğunda hiçbir şey Plüton kadar tartışmalı olamaz. Öyle ki doksan yıl önce keşfedilen Plüton'un gezegenler listesinden çıkarılması birçok tartışmaya neden oldu. Peki Plüton nedir ve neden Güneş sistemindeki en tartışmalı uzay taşıdır? Plüton bin dokuz yüz otuz yılında Clyde Tombaugh tarafından keşfedildi. yetmiş üç yıl sonra yani iki bin üç yılında Neptün'ün ötesinde trilyonlarca küçük buzlu kaya içeren bir bölgede Plüton'dan biraz daha büyük bir gezegen bulundu. Ve tartışma işte bu noktada başladı. Plüton birçok gezegen bilimcisi tarafından hala bir gezegen olarak kabul ediliyor. Yine de Uluslararası Astronomi Birliği Plüton'u teknik olarak Dünya veya Mars gibi bir gezegen değil, bir cüce gezegen olarak yeniden sınıflandırdı. Ayrıca Plüton, Güneş sisteminin sınırında milyarlarca benzer büyüklükte kaya parçasının bulunduğu bir bölgede bulunuyor. Bu yüzden de bilim insanları bir çağrı yapmak zorunda kaldılar. Neyin büyük kaya, neyin gezegen olduğunu tanımlamaları gerekiyordu. Bilim insanlarının yarısı Plüton'un bir gezegen olamayacak kadar küçük olduğunu savunurken, diğer yarısı Plüton'un gezegenler listesindeki yerini hak ettiğine inanıyor. Peki siz bu tartışmanın hangi tarafındasınız? Plüton bir gezegen mi yoksa gerçekten büyük bir kaya mı? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Firavun Madalyonu. Bir zamanlar büyük hükümdar Akhenaten'e ait olan gizemli bir Firavun madalyonu olduğu söylenir. Akhenaten'i Kral Tut'un babası ya da Mısır'ın tüm dinini tek bir tanrıya yani güneşe ibadet etmek için değiştiren Firavun olarak hatırlayabilirsiniz. Bir diğer yandan madalyonun bu kadar gizemli olmasının sebebi ise firavunların uzaylılar tarafından yönetildiğini tasvir ediyormuş gibi görünmesidir. Öyle ki madalyonun ortasında büyük U F O benzeri bir nesne bulunuyor. Ayrıca en üstte bir tür dikdörtgen başlı uzaylı derebeyi ve altta Ra ve Anubis gibi tanrılarla birlikte bazı firavunlar var. Madalyonun ima ettiği şey, Mısırlıların uzaylıların var olduğunu çok iyi bildiği olabilir. Ve eğer bu doğruysa, Mısır piramitlerini ve diğer şaşırtıcı yapıları uzaylıların inşa ettiği teorisi doğruluk kazanabilir. Aynı zamanda bu uzaylıların diğer antik kültürler üzerinde de bir etkisi olduğu anlamına gelebilir. Ancak bunun tartışmalı bir keşif olmasının bir nedeni daha var. Madalyonun gerçekten var olup olmadığını kimse bilmiyor. Yani bu gerçekten Firavun Akhenaten tarafından yaptırılan bir şey miydi? Akhenaten pek çok sanat eserinde cılız bacakları ve kolları, geniş bir çıkıntılı göbeği ve iri badem gözlü büyük başıyla oldukça garip bir şekilde tasvir edilmişti. Böylece Firavun'un görünüşü insanların onun gerçekten bir uzaylı olabileceğini düşünmesine neden oldu.
Ne yazık ki hiç kimse madalyonun nerede olduğunu, onu kimin keşfettiğini veya bunların sahte arkeologlar tarafından düzenlenmiş bir aldatmacı olup olmadığını bilmiyor. Gerçek şu ki Firavun Akhenaten, beyninin normalden çok daha büyük olmasına neden olan bir genetik mutasyona sahip olarak doğmuş olabilir. Görünüşü, tuhaf D N A'sı ve garip davranışlarıyla bu firavun bir muamma olarak kalmaya devam ediyor. Fetüsler ve hafıza. Yeni bir çalışma fetüslerin bir şeyleri hatırlayabildiğini gösteriyor. Bilim insanları bir fetüsün otuz haftalıkken kısa süreli hafıza geliştirebildiğini keşfetti. Öyle ki fetüslerin bilinçli olup olmadığı konusunda herhangi bir tartışma olsaydı bu keşif sayesinde bir sonuca ulaşılırdı. World Sidekick nokta com'a göre araştırmacılar hafızanın hangi yaşta başladığını ve anıların ne kadar sürebileceğini öğrenmek için fetüsleri vibroakustik stimülasyona maruz bırakarak yüz hamile kadının karnında test ettiler. Başka bir deyişle titreşime neden olan çok düşük bir sesi fetüse göndererek ultrason makineleriyle fetüslerin tepkisini gözlemlediler. Keşfettikleri şey bir fetüsün sesi yeterince duyduktan sonra alıştığıydı. Yani ilk başta sese kötü tepki veriyorlardı ancak sesi tekrar tekrar duyduktan sonra alışıyorlardı. Sonuç olarak bilim insanları yaklaşık otuz hafta ve sonrasında fetüsün belirli uyaranları hatırladığını ve kötü tepki vermediğini keşfetmiş oldu. Özetle fetüsler otuz haftada on dakika boyunca, otuz dört haftada ise dört haftaya kadar olan şeyleri hatırlayabilirler. Büyük beyinler. Tartışmalı bir çalışmayla insanların büyük, gelişmiş beyinlerinin nasıl geliştiği konusunda yeni bir teori ortaya atıldı. Bilindiği üzere beynimiz iki virgül altı milyon öncesinden on bir bin yedi yüz yıl öncesine kadar steroid alıyormuşçasına büyüdü. Yani bu zaman aralığında beynimiz gezegendeki diğer canlılardan daha hızlı gelişiyordu. Tel Aviv Üniversitesi ile çalışan bilim adamları bu ani büyümenin sebebinin avlanma tarzımızla ilgili olduğuna inanıyor. Bilim adamlarına göre insanlar ilk başlarda etraftaki en büyük hayvanları avlıyorlardı ve sonunda bu canlıları yok olmanın eşiğine getirdiler. Bu da ana besin kaynaklarının tükenmekte olduğu anlamına geliyordu. Öyle ki ilk atalarımız bizon ve filler gibi büyük hayvanları avlamakta uzmanlaşmıştı ve bu canlılar da oldukça yağlı beslenmemizi sağlıyorlardı. Ancak bu büyük hayvanların neredeyse hepsi avlandığı için daha küçük hayvanları yakalamaya başvurmak zorunda kaldık. Yani daha küçük ve daha zeki hayvanları yakalamak için daha fazla beyin gücüne ihtiyacımız vardı. Sonunda küçük yaratıkları avlamak konusunda başarılı olan insanların beyinleri aniden büyüdü ve beyin gücü arttı. Böylece beyni büyüyen insanların daha fazla bebeği oldu ve büyük beyin genleri daha sık aktarılmaya başladı. En azından bahsettiğimiz teori böyle söylüyor. Yine de bu tartışmalı bir konu çünkü kanıtlanmasının bir yolu yok.
Kesin olarak bildiğimiz tek şey insan beyninin iki milyon yıl önce altı yüz elli beş mililitre iken on bin yıl önce bin beş yüz yedi mililitre olduğu. Evet, bu kayda değer bir büyüme. Daha da ilginci, bilim adamları çiftçiliğin başlamasından bu yana beyin boyutunun bin üç yüz on milimetre düştüğünü söylüyor. Yani tarımcılık başladığından beri aslında yüz doksan altı milimetre beynimizi kaybettik. İlk erişte. İnanın ya da inanmayın, dünya genelinde erişte ile ilgili çok fazla tartışma var. iki bin beş yılında Nature dergisinde Çin'deki Neolitik bir arkeolojik alanda bulunan erişte kalıntılarından bahseden bir yazı dünya çapında yayıldı ve Çinliler, İtalyanlar ve Araplar arasında erişteyi ilk kimin icat ettiği konusunda şiddetli bir tartışma başladı. Ve kanıtlandığı üzere bu unvan Çinlilere aitti. En eski eriştenin keşfi, İtalya'daki Pompei ile karşılaştırılan acımasız bir deprem ve selden sonra terk edilmiş antik kent Lajia adlı bir sitede yapıldı. Öyle ki sel, şehri neredeyse mükemmel bir şekilde korumayı başarmıştı. Ve iki binlerin başında kazılar başladığında arkeologlar burada en az milattan önce iki binden kalma erişte şeritleri buldular. Bu erişteler her bir telin elle gerildiği geleneksel Lamian yöntemi kullanılarak oluşturulmuştu. Ve bu teknik bugün hala Çin'de kullanılıyor. Tartışmanın bu kadar alevlenmesinin sebebi her kültürün eriştenin mucidi olduğuna inanmak istemesiydi. Yani İtalyanlar artık spagettiyi icat ettiklerini savunamazlar. Bu icadı aslında kabaca dört bin yıl önce Çinliler yapmıştı. Girit'teki canavarlar. Arkeologlar Yunanistan'ın Girit adasında yaklaşık altı milyon yıl öncesinden bir insansı yaratığa ait olduğu öne sürülen tartışmalı ayak izleri keşfettiler. Bu tartışmalı keşfi anlamak içinse biraz insan ayağına bakmamız gerekiyor. Çünkü insanı tanımlayan belirgin özelliklerden biri de ayaktır. Bu yüzden Girit'teki bilim adamları ayakları bizimkine şaşırtıcı derecede benzeyen bir yaratığın fosilleşmiş izlerini bulduğunda son derece şaşırdılar. Öyle ki bu ayak izleri iki ayak üzerinde yürüyen bir canlıya aitti. Toplamda birçok farklı boyutta tam yirmi dokuz ayak izi bulundu ve az parmağa sahip olması dışında bu canlının ayağı bizimkiyle hemen hemen aynıydı. Canlının topuğu, bir ayak baş parmağı ve diğer üç küçük ayak parmağı bulunuyor. Hatta parmakları saymasanız bunun normal bir insana ait olduğunu düşünebilirdiniz. Karbon tarihleme ayak izlerinin beş nokta altı milyon yıl öncesine ait olduğunu belirledi. Ancak bu pek çok nedenden dolayı mantıklı değil. Örneğin insanlığın Etiyopya'da doğduğu sanılıyor ve insan benzeri bir yaratık bu kadar zaman önce nasıl olur da Afrika'dan çıkıp Yunanistan'a seyahat edebilir ki? Bu kesinlikle tarihi tamamen değiştirecek bir keşif. Peki ama bahsettiğimiz nasıl bir canlıydı? İlkel bir insansı, maymun, dinozor, kertenkele insan melezi? Kim bilir?
Büyük taş kafalar. Olmek medeniyeti milattan önce bin iki yüz dört yüz tarihleri arasında Meksika Körfezi'nin kıyılarında yaşadı. Bu, Azteklerden ya da İnkalardan daha eski bir medeniyet oldukları anlamına geliyor ve arkalarında mahvolmuş şehirleriyle birlikte bıraktıkları şeylere rağmen tarihçiler bu medeniyet hakkında çok az şey biliyor. Öyle ki Olmeklerin antik dünyadaki en gizemli medeniyet olduğu biliniyor. Kimse bu insanların nereden geldiğini ya da bir anda ortadan kaybolduklarında nereye gittiklerini bilmiyor. Olmek'le ilişkisi olduğu bilinen en eski arkeolojik bölge San Lorenzo. Burası bir zamanlar Olmek medeniyetinin en büyük şehriydi ve arkeologlar burada ne olduğunu açıklayamadıkları on adet büyük taş kafa buldular. Devasa kafalar gerçekten de çok büyüktü. Öyle ki bazılarının çevre uzunluğu dört nokta dört metreyi, yüksekliği ise üç metreyi buluyordu. Her kafa yaklaşık olarak sekiz ton ağırlığındaydı ve büyük bazalt taşlarına oyulmuş, daha sonra da renklendirilmişlerdi. Peki ama bu kafaların vücutlarına ne oldu? Ve kafalar neden bu kadar büyükler? Bu büyük kafaların kimi temsil etmesi gerekiyordu? Arkeologlar bu sorulara hala yanıt veremediler. Ancak araştırmacılar o dönemki insanların yalnızca kafa heykeli yapmasının, bireyin ruhunun yalnızca kafada bulunmasına inanmalarına bağlıyor. Büyük ihtimalle de bu kafalar Olmek hükümdarlarını temsilen inşa edilmişti. Ancak bu heykellerin hikayesinin büyük bir kısmı hala bilinmiyor.